<laughs> Hipopotam buradan girecek. İşte böyle.
Bravo, iyi iş. Bu?
Zürafa.
Aferin sana, o da. Buradan mı? Buradan mı?
Hayır.
Buradan mı?
Evet.
<laughs> Ali sen güzel güzel oyna. Ben şu yerleri alayım artık. Dünkü patlattığın konfetinin şeylerini temizleyeyim ben.
Tamam.
Çalıştıralım. Hı? Ne oldu ya? Ali Mert, ne oldu sana? Gözlerin sulanmış, burnun akmış. Ne oldu sana? Hemen hasta mı oldun? Az önce bir şeyin yoktu senin. Sümkür bakayım. Eyvah. Hemen Sevcan'ı aramalıyım. Sen dur burada. Sevcan'ı arayıp geliyorum ben hemen.
Ah, Ümit arıyor. Alo?
Alo Sevcan merhaba. Ali Mert ay bir anda hasta oldu. Sevcan ağzı burnu akmaya başladı. Bunun oyun oynuyordu. Hiçbir şey yoktu. Sonra yerlere alayım dedim. Bir anda hapşurup öksürmeye başladı.
Hapşı. Hapşı.
Ne yapacağım ben?
He, tamam tamam, sakin ol. Demek yerleri süpürürken oldu. Ben bir şey tahmin ediyorum. Bekle, geliyorum hemen. Görüşürüz.
Tamam tamam. Geçti geçti. Kapı çaldı, dur. Geldim. Ah Sevcan hoş geldin, gel gel.
Hoş buldum.
O ne ya?
Merhaba Ali Mert.
Merhaba.
Senin toza alerjin olabilir.
Toz mu?
Bu bez torbalı süpürge. Bak, bütün tozlar burada.
Evet, bunlardan takılıyor. Değiştirmeyi mi unutmuşum? Ondan mı oldu?
Aslında ondan değil, evet. Bu tozları içine alıyor doğru ama ince partikülleri buradan dışarı geliveriyor. O da Ali Mert'i hapşırtıyor.
Aa, evet biraz geçirgen.
Bunun için torbalı değil, hazneli süpürge kullanman gerekiyor. Güzel filtreleri oluyor bunların.
Hı hı.
O zaman denesek mi?
Deneyelim. Yüzeyleri bununla süpürebilirsin. Koltuk, yatak üstüne bir şey dökülürse bunu çıkartıp şu şekilde alabilirsin.
Daha kolay görünüyor.
Hı hı. Ve filtresini de buradan çıkartıp boşaltabilirsin. Buradaki hortumuyla da dar alanlara ulaşabilirsin.
Diğer süpürgeye göre gayet kolay görünüyor.
Evet, başlayalım mı?
Tamam.
Ha? <laughs> Hapşırmıyorum.
Bakayım sana. Bak, iyisin.
Gözleri ve burnu akmıyor.
Hı hı. Ümit, ben bugün evi temizlemiştim zaten. Bu sende kalsın. Yenisini alana kadar idare edersin.
Ay Sevcan, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Ne demek.
<laughs> Hoşça kal.
Görüşürüz. Bay bay.
Senin toz alerjin nereden çıktı yahu?
<laughs> Bilmem.
<laughs> Hoşça kalın. Hadi gel.